Kağan Dursun YouTube kanalından herkese mutlu günler. Yepyeni bir Galatasaray gündemi videosuyla sizlerin karşısındayım. Gündem artık biliyorsunuz eskisi kadar hızlı değil. Evet, orta saha transferi de tamamlandı. Ek stoper takviyesi de yapıldı. Artık Galatasaray sadece yerli transferi kovalayacak. Ne gibi bir yerli transferi? Zaten hali hazırda iki tane genç isim var. Birkaç isim daha var gündeme gelebilecek. Onlarla ilgili nabız yoklama durumu var. Onların hepsini size aktaracağım. Ama onun öncesinde çekilişimiz, yani Icardi imzalı Party Must Go On tişörtü çekilişimiz hafta sonu açıklanıyor. Şu anda şehir dışındayım, pek üstüne düşemiyorum. Yani sürekli ertelemektense net bir vakit vereyim size. Hafta sonu açıklanıyor. Bu ay da gene aynı hediyeyi vereceğim. Icardi gollerine devam ediyor. E, en çok da zaten takımda Icardi'yi seviyorsunuz. Icardi imzalı Party Must Go On tişörtü vereceğim bu ayda. Abone oluyorsunuz. Abone olduğunuza dair bir yorum bırakıyorsunuz ve videoyu beğeniyorsunuz. Böyle böyle her ay sizlere e, hediye vereceğim. Umarım çok büyüdüğümüz ve daha büyük hediyeler verdiğim günlerde gelir. O yüzden abone olmayı unutmayın. Burada hep birlikte sizlerle birlikte büyüyüp bu yola devam edeceğiz. Şimdi ilk konumuzdan başlayalım. Galatasaray'da transfer noktalandı mı? Biliyorsunuz son transferler Davinson Sanchez, Tanguy Ndombele, bu isimlerle yabancı transferi bitirildi. Hatta şu anda Galatasaray'ın bir tane yabancı fazlası var. Hatta iki vardı. Pendik Spor'la Mitchell arasındaki e, problem giderildi. iki milyon euro civarı bir bonservis ödeyecek Pendik Spor Galatasaray'a. Onun dışında en çok merak edilen isim Leo Dubois. Dün listeyi vermiştik size. Liste teslim olduktan bir saat sonra, yarım saat sonra burada Şampiyonlar Ligi listesini vermiştik. Halil Dervişoğlu ve Leo Dubois'ın kadrodan çıkarıldığını söylemiştik. Onun tekrardan bir altını çizeyim çünkü Halil'in neden kadro dışı kaldığını soranlar var Şampiyonlar Ligi'nde. Halil Dervişoğlu yabancı ülke doğumlu olduğu için, yani gurbetçi olduğu için listede gene yabancı oyuncu statüsünde. O yüzden Halil Dervişoğlu çıkartılıp başka bir yabancı oyuncu eklendi. Çünkü iki kişi dışarıdaydı. Zaha ve Ziyech. Ardından iki transfer daha geldi. Davinson Sanchez, Tanguy Ndombele, Berkan Kutlu, o da yabancı doğumluydu. Berkan Kutlu gitti. Halil Dervişoğlu da gurbetçi olduğu için yerine bir yabancı yazıldı. Sonrası zaten Mitchell ile Dubois'un yerine yazıldı. O yüzden yani dört ekleme yapıldı. dört isim çıkarıldı. Leo Dubois için ben hala aynı yerdeyim. Bu gelişmeyi duyuralı dört beş gün, hatta bir hafta olacak e, kanaldan. Çünkü oyuncunun gidebileceği yerler kısıtlı. İsviçre, Hırvatistan, Yunanistan ve Rusya, yani böyle hani üst düzey takımlar açısından söylüyorum, oyuncunun gidebileceği, transferde devam eden ülkeler bunlar. Daha birçok ülkede devam ediyor ama yani oyuncu biliyorsunuz Fransa milli takımı yapmış ve neredeyse geçtiğimiz seneye kadar Fransa milli takımında düzenli olarak oynayan bir oyuncuydu. Yani kolay kolay takım beğendirtemezsiniz bu oyuncuya. Cenova'ya gitme ihtimali vardı ancak Avrupa'da transfer dönemi kapandı. Ya da Süper Lig'den kiralık olarak göndereceksiniz. Başakşehir'le şu an görüşmeler yapılıyor ancak oyuncunun amacı Başakşehir'de fazla durmak değil. Oyuncu şu anda Başakşehir'e gitse bile fazla durmayıp Avrupa yapmak istiyor. Çünkü tekrar altını çiziyorum. Fransa milli takımında oynarken Galatasaray'a geldi. Hatta Boey'nin yedeği durumuna düştüğü için Galatasaray'dan ayrılmak bile istiyordu. Yani neredeyse oynayacağı bankoyken geldiği bir kulüpte yedek kaldı. Bir de üstüne şu anda neredeyse kadro dışı bırakılıyor. O yüzden burada en önemli kısım Dubois'ı ikna etmek. Berkay Özcan Dubois takası olabilir mi? Olabilir. Fakat bu durumda oyuncuyu bonservisiyle vermeniz gerekiyor Başakşehir'e. E o zaman da bu iş Leo Dubois'un işine gelmiyor. Leo Dubois ikna edilirse Berkay Özcan Leo Dubois takası olur. Ama onun dışında Leo Dubois'ın transferi kiralık olur. Oyuncu Başakşehir'e gider, ardından tekrardan Avrupa yapar. Oyuncuyu kiralık olarak verip üstüne daha fazla vererek de bu arada Berkay Özcan alabilirsiniz. Berkay Özcan Okan Buruk'un biliyorsunuz eski öğrencisi ve neredeyse son Okan Buruk sonrası her transfer döneminde ismi Galatasaray'la anılıyor. Berkay Özcan Okan Buruk'un kadroda görmek istediği bir isim. Alınabilme ihtimali var ki biliyorsunuz Berkan Kutlu gitti, Mitcho gitti. Sadece bir tane takviye yapıldı orta sahaya. Eğer olmazsa Kaan Ayhan artık çok iş düşüyor. Sağ bek ve orta saha için en önemli alternatiflerden biri haline geldi Kaan Ayhan. Yani sezon başına döndüğümüz zaman Kaan Ayhan neden alındı, ne gereksiz bir transfer şeklinde soranlar vardı. Kaan Ayhan'ın değeri şimdi daha iyi anlaşılıyor. Hem sağ bek alternatifi, hem stoper alternatifi, hem de orta saha alternatifi. Bu arada transfer dönemiyle alakalı da şunu da söyleyeyim. Galatasaray yönetimini, Galatasaray transfer ekibini başta Erden Timur olmak üzere buradan tebrik etmek istiyorum. Galatasaray tarihinin en pahalı kadrosu kuruldu. iki yüz elli bir nokta doksan beş milyon euro. Galatasaray tarihinin en pahalı kadrosu. Yani açıkçası Drogba'lı, Sneijder'li, Melo'lu zamandan sonra ilk defa ben böyle bu kadar eksiksiz kaliteli bir takım gördüm. E tabi insanlarda ve bende de başta olmak üzere o Drogba'lı, Sneijder'li, Melo'lu kadronun yeri çok ayrı. Yerli transferiyle alakalı şunu da söyleyeyim. Eyüp Aydın ve Gökdeniz Gürpüz transferleri de önümüzdeki günlerde açıklanacak. Galatasaray Almanya'dan gerçekten pırıl pırıl pırlanta gibi iki tane topçu transfer etti. Biri merkez orta saha, biri defansif orta saha. Gelecek adına müthiş iş. Yani diyoruz ya transferde müthiş işler çıkartıldı diye. Bu da bence müthiş iş. Çünkü Almanya'da Borussia Dortmund ve Bayern Münih altyapılarından U on dokuz takımlarından oyuncu alıyorsun ve bu oyuncular Almanya'da kalsaydı bildiğiniz üzere işte İlkay Gündoğan gibi, Mesut Özil gibi Almanya milli takımını seçme faktörleri daha ağır basabilirdi. Yurduna getirip oyuncuları orada pişmiş hop getiriyorsun. Şimdi senin milli takımını seçme şansları daha yüksek. Hem Galatasaray adına hem de ülke futbolu adına iki tane yatırım transferi. Bu arada yerli takviye demişken Antalyaspor Bünyamin Balcı'yla e, sözleşme yenilemek istiyor. iki bin yirmi beşte bitecek oyuncunun sözleşmesi. Eğer Bünyamin Balcı sözleşme yenilemezse bu transfer dönemi ya da devre arası transfer döneminde Bünyamin Balcı ile alakalı hareketlilik de yaşanabilir. Galatasaray sağ bek mevkisi için Zeki Çelik'le görüşmüştü bildiğiniz üzere, ancak Şampiyonlar Ligi listesi verildiği için ve Mourinho yavaş yavaş Zeki'ye daha fazla forma şansı vermeye başladığı için Zeki Çelik'in transferi şu anda pek olumlu gitmiyor. Onu da buradan not olarak belirtelim. İki tane haberle alakalı yorumlama yapacağım bu arada. Taylan Antalyalı ile alakalı bir takım iddialar dönüyor. Arkadaşlar olay mahkeme sürecinde Galatasaray için el altından imza parası verdi diyorlar ya. Galatasaray'ın verdiği imza parası kapta noktasından virgülüne kadar en ince rakamına kadar yazılı. Bu süreçte Galatasaray'ı ilgilendiren bir durum yok. Bu oyuncu Erzurumspor ve Gençler Birliği arasındaki bir süreç. Mahkeme sürecinden sonra herkes ne oluyor ne bitiyor ondan sonra konuşsun. Ancak el altından para verme gibi bir durum yok. Galatasaray'ın verdiği imza parası kapta yazılıyor. İsteyen gidip okuyabilir. Son olarak biraz da magazinsel girişelim. Bu Icardi'nin Rolls Royce yirmi altı milyon euroluk Rolls Royce aldığına dair bir iddialar dolaşıyor. Dünyada üç tane varmış. Üçüncü Icardi almış. Bana pek bu iddia inandırıcı gelmedi. Ancak sizler için yarın Rolls Royce'dan yetkili bir isimle görüşüp bu iddiayı netleştireceğim. Rolls Royce cephesiyle alakalı daha önce de benim görüşmelerim vardı. Ben bu arada daha önceden Milliyet Otomobil ve Teknoloji'deydim. O yüzden otomobil firmalarıyla aram iyidir. Rolls Royce cephesiyle görüşüp bu iddiayı ben soruşturacağım. Araba demişken kanalımız böyle bir kırk bin elli bin aboneye oturduğu zamanlarda spoiler vereyim. Arabayı da işin içine katarak çok güzel bir formatımız gelecek. Kanalın biraz daha büyümesi lazım. Konu konuyu açmışken alttan da ben size spoiler'ı vereyim. Çok güzel bir format sizleri bekliyor. Daha önceki yerlerden bir tanesini yapacaktım ama bir takım işte anlaşmazlıklar yaşandı. O yüzden bu kanalda bu projeyi gerçekleştireceğim. Kanalımız büyüdüğü zaman inanılmaz formatlar sizleri bekliyor. O yüzden kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Icardi imzalı Party Must Go On tişörtü çekilişi için kanala abone olup videoyu beğenip abone olduğunuza dair bir yorum bırakmanız da yeterli. Bir sonraki programlarda görüşmek üzere, hoşçakalın.